Merhabalar, ben Doktor Ersen Alp Özbalcı, radyoloji uzmanıyım. Bugünkü kısa videoda sizlere gebelik süresinde gebelerimizin endişe duyduğu konularla ilgili böyle kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Çok gebe görüyorum ben. 3. ve 5. ayda detaylı inceleme yapıyorum. Gebelerimizin çoğunda böyle bir endişe katsayısının yüksek olduğunu gözlemliyorum. Kendilerine şunu da söylüyorum her zaman. Gebelik sağlıklı fizyolojik bir süreçtir. Çok büyük ihtimalle sağlıklı bebek dünyaya gelecek. Bunun için çok kendinizi üzmeyin, kendinizi yormayın, endişelere kapılmayın, gebeliğin keyfini çıkartın diyorum. Biraz bizim, yani kadın doğum uzmanı meslektaşlarım belki bana kızacaklar, sitem edecekler. Bizim ülkemizde gebelik takip sürecinin biraz abartıldığını düşünüyorum. Burada hekim arkadaşlarımın tabii ki hiçbir katkısı, etkisi yok buna. Yani halk arasında böyle bir moda tarzında <clears throat> ilerliyor bu iş. Çok yakın takip ediliyor aslında gebeler bizim ülkemizde Avrupa'daki ülkelere göre. Bu aslında son derece iyi bir şey ama endişe duyma konusuna gelince gebelerin endişelerini biraz yükselten bir durum. Bana sorulan sorular oluyor. İşte ikili test yaptırmalı mıyım? Fetal DNA testi yaptırmalı mıyım? Şeker yükleme testi yaptırmalı mıyım? Detaylı ultrason yaptırmalı mıyım? Bunların hepsi rutin dediğimiz, yani her gebeye yapılması gereken, yapılması tavsiye edilen incelemelerdir. Ben her zaman şunu söylüyorum, ultrasonografi yaptığım gebelere. Sizi takip eden kadın doğum uzmanınız size gereken tetkikleri yapacaktır. Kendinizi ona teslim edin. Başka yerlerden görüş alıp arkadaşıma şöyle yapılmıştı, arkadaşıma böyle yapılmıştı gibi çok kurcalamayın, kafanızı karıştırmayın. Her zaman şunu söylüyorum gebelere. Tekrar ediyorum. Sizi takip eden kadın doğum uzmanınız size ultrasonografi yaptığında bazen bir takım ufak tefek bulgulardan söz edebilir. Ardından detaylı bir ultrason yapılmasını isteyebilir. Bu tamamen çok doğru bir yaklaşımdır. Çünkü bizlerin ya da perinatoloji uzmanlarının yaptığı detaylı inceleme ile kadın doğum uzmanının muayene sırasında yaptığı ultrasonografi arasında çok büyük farklar var. İncelemeleri yaptırmaktan çekinmeyin. Bu incelemeler çok çok iyi incelemelerdir. Bebeğe de hiçbir zararı yoktur. Çoğunlukla bu incelemelerin çoğu tamamen normal çıkıyor. Bunu burada kesinlikle belirtmek istiyorum. Yani kadın doğum uzmanı meslektaşım size örnek veriyorum. İşte bebeğin böbreklerinde hafif bir genişleme var. Ne bileyim, bağırsağında biraz parlaklık gördüm sanki gibi böyle ufak tefek bulgulardan şüphe ettiğini söyleyebilir. Ve buna bağlı olarak detaylı inceleme isteyebilir. Kesinlikle doğru bir yaklaşımda bulunuyorlar ama sizler bunun için çok endişelenmeyin. Detaylı incelemenizi yaptırdığınızda bu iş netleşecektir. Ben şunu belirtmek istiyorum. Bunlar yapılması gereken incelemeler. Kendinizi bunlarla yormayın, üzmeyin. Gebeliğin keyfini çıkartmaya çalışın. Doktor kimliğimden çıkarak bir şey söylemek istiyorum, erkek kimliğimle. Bence gebelik Tanrı'nın kadınlara bir lütfu. İçinizde bir bebek büyüyor. Bunun çok muhteşem bir duygu olduğunu zannediyorum. Hiç yaşayamayacak olmak beni çok üzüyor açıkçası. Bunun tadını çıkartmanızı tavsiye ederim. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.